Sen dünya şampiyonuysan bu artist uzay şampiyonu mu?
Abi şampiyonun da bir standardı var.
Ne standartı lan? Herif kelepçeyi çıkartıp senin koluna nasıl takıyor?
Abi tekniğini biliyordu demek.
Yaparsan adam artistlik, artist de tekniğini bilir tabii. Kardeşim, senin için adamı kelepçeleyip karşısına geçip kedi gibi beklemek. Bir kadın sana acır hale gelmişse Kazım, ya erkeklikten istifa edeceksin ya da öleceksin.
Ben intikamımı alacağım abi.
İntikam mı? Kazım, bu saatten sonra beş metre kumaş alırsın etek giymek için. Git buradan, gözüm görmesin seni. Benim de standartlarım var. Kovdum seni. Bundan sonra benim adamım değilsin.